Bu kış sezonundaki favori parçalarım oversize ceketler. Bu parçaları da eteklerle ve gömleklerle kombinlemeyi çok seviyorum. Bu sezon gardırobumda kullanmayı çok sevdiğim parçalarımdan bir tanesi kargo pantolonlarım. Sezonda kullanmayı en sevdiğim renk nude tonları. Bu renkleri neonlarla kombinlemeyi çok seviyorum. Kendim için yaptığım son alışveriş Celine markasından bir loafer oldu. Ayrıca son zamanlarda ürettiği kamuflaj ceketlerine de bayılıyorum. Tamamen kendine özgü bir stil yaratmak isteyenlere vereceğim tavsiyeler vücut tiplerini tanımaları olur. Renk seçimlerini ve formları bunları baz alarak değerlendirmelerini tavsiye ederim.